If you wouldn't mind marrying me,
Yes.
You ain't never getting rid of me.
How much did you get to carry that bum for fifteen rounds? You're a disgrace to your people.
Why can't you ignore it?
Are you serious?
And it makes me
Bugün spora gitmem lazım aslında. Getir'den sipariş verdim. Bir kahve var. Oğlum böyle bir kahve olamaz ya. Dün o kahvenin ismini yazdım, not aldım. Getir'den sipariş verdim şimdi. Şu an saat sekiz. Ee, saat dokuzdan önce gelmiyor siparişler. dokuz, dokuz buçuk gibi yese on gibi anca giderim spora. Gitmeyebilirim ama gitmem lazım. Git olsan git, disiplini elden bırakma kardeşim, git. Git oğlum, dur kahvemiz gelsin de kahve içelim de öyle gidelim. Kış geldi la, şaka maka. Birden kış geldi ha. Evet, dört gün ara verdik. Üç gün üst üste idman yapıp dört gün ara verdik. Aslında sabah idmana gidiyorum. Akşama doğru gitsem eminim daha iyi performans alacağım. Olsun, eli koşullar dahilinde yapmam. Bir üstümüze düşeni yapalım. B V seksen yedi. Hadi gidelim, iyi bir dövüş verelim. Fight, I am a fighter lan. In a yard and find a blur. Şöyle bir tripod aldım arkadaşlar. Yeni tripodum nasıl? Güzel mi? Açılabiliyor şöyle. Ondan sonra e, tek elimle kullandığım için kullanamıyorum şu an. Gidiyoruz. Elimden gelen en iyisini yapmaya çalışacağım. Sadece onu söyleyeyim. yüzde seksenden fazla tamir, tamir olmuş hissediyorum. Tamir olmaktan yana sıkıntı yok. Bu arada çok yakışıklıyorum. Maşallah subhanallah kardeşim. Adamsın lan. Ya Allah! Ya Muhammed! Allah!
Yapan da denge bozuluyor. Şimdi diyeceklerim, şu an anlatacaklarım. Altı buçuk mu yaptık? Yukarıda çok bekledim. Yedi yapardım çok rahat. Sabah geldim, bu bir. İkincisi, sırtımı koyduğum yer var ya bak. Anlatıyorum bak, anlatıyorum. Tam sağlayamıyorum. Böyle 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 oluyorum. Anladın mı? O yüzden yediyi yapamadım. Vallahi ondan yani. Olsun. Ben ne koşullarda yaptım biliyorum sonuçta.